İstersen ben çevireyim, istersen sen çevir. Ben anlatacağım, beraber çalışacağız.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar da biraz sana karışırlar ama sen beni dinle.
Ben ustamı dinlerim.
Evet, evet.
Elimi ıslatmam lazım.
Islat, evet ıslat elini.
Bol bol.
Çok bol bol değil.
Ha, pardon, bunu çıkartamadım.
Az az.
Az.
Yapacağımız derece kadar.
Ne, çelik mi yapacağız, çömlek mi yapacağız?
Sen ne istersen.
Vazo ya.
Bir ıslat elini, sağ elinle, sadece sağ elinle. Batır çıkar, yok. Çok alma, çok alma.
Aa, pardon. Pardon.
Hem üstün ıslanır hemen.
Hemen ucundan.
Bak böyle batırıp çıkarttığın yeterli.
Tamam.
Bırak bakalım.
Tamamen.
Evet, iki elinden de bak. Böyle olacak, böyle bak.
Ha, iyice oymam lazım.
Evet, evet.
Çok bastırmadan.
Çok güzel bir duygu. Böyle bir şeyi başarıp yapabilmek. Herkesin denemesi tavsiye ederim açıkçası. Gayet de güzel yani. Ama biraz daha düzelmesi
Delikanlıya da yaptıralım ya. Hiç
Bunu şuraya
lazım.
sesi çıkmıyor bu paşamın.
koyacağız.
Türkçe biliyor musun sen?
Ha, biraz biliyorum çok.
Biraz biliyor, evet.
Tamam. Bu benim mumluğum oldu.
Olsun. Sen de dene. Probieren.
Kendi mumluğumu yaptım.
Biz böyleyiz. Her telden çalarız.
Ustayla beraber.
Benimki bu kadar.
Evet, Avanos gezimiz devam ediyor. Avanos'ta çanak çömlek çatlattık. Onları yaptık. Onlar kuruyor, birazdan onları alacağız. Daha sonra da Murat'a bir çaydanlık aldık. İnceli bir tane yoğurt kabı aldık ve devam ediyoruz. Aynı zamanda bir tane de mumluk aldık. Şu anda sallanan köprüyüz.
Sallanan köprü.
Aslında bunun ismi Asma Köprü diye geçiyor. Avanos'ta Kızılırmak Nehri'nin üzerinde yürüyoruz.
Böyle ön tarafı göster için sallanıyor.
Bakın böyle gelenler.
Bence GoPro'dan belli olmuyor.
Bak şöyle. <laughs> GoPro çok stabilize yani şey yaptığı için stabilizör olduğundan dolayı çok belki belli olmayabilir ama bayağı da sallanıyor köprü. Bu köprüden normalde daha önce motosiklet falan da geçiyordu. Daha fazla sallanırdı böyle. Özellikle biz burada insanları korkutmak için şöyle <laughs> sallamaya çalışırdık. Aynı zamanda burada böyle Avanos Belediyesi kaz besliyor.
Yani.
Şöyle burada. Kazı var, ördeği var. Artık kışın kesip yiyorlar mı bilmiyorum. Murat sence?
Bence yemezler ya.
Bak bak burada aynı zamanda kayıklar var.
Kutsaldır.
Jet ski de yapılıyor burada. Pardon, jet ski diyorum.
Güzel.
Jet ski gibi kayıklar var ya büyük. Ona ne diyorlar bilmiyorum da.
Ha.
Ondan da yapılıyor.
Hani şu ileride şey var. Bir tane amfiteyatro var.
Buna Sarhoşlar Köprüsü diyorlar bence.
Burada Sarhoşlar Köprüsü de olabilir. Aha vallahi düşecektim ha, yemin ederim.
Sarhoşlar Köprüsü. <laughs>
Edip Akbayram'ı bilenler varsa Edip Akbayram'da Fahri Avanoslu. Burada evi var. Yazlar gelip burada kalıyor. Eğer sokakta karşılaşırsak size onu göstereceğim. Köprümüz burada bitiyor. Geri dönelim.
Aynen.
Hadi timelapse'de geri dönelim. Hadi bakalım. Şimdi Avanos'un meydanındayız. Avanos neyle ünlü diye söylemiştim. İşte burada Avanos'un neyle ünlü olduğunu heykelle göstermişler. Şöyle gördüğünüz gibi özellikle bizim usta gibi böyle çanak çömlek yapıyor. Aynı zamanda kadınlar burada dokuma yapıyor. Evet, buranın dediğim gibi çanak çömleğiyle beraber testi kebabı ünlü Avanos'un ve daha sonra tabii ki halılarıyla da az çok ünlü diyebiliriz. İşte taş köprüsüyle, sallanan köprüsüyle burası Nevşehir'in güzel bir ilçesi diyelim. Şurada da mesela halıcı dükkanları vardı. Önceki geldiğimde şurada vardı ama kapanmış sanırım. Artık ileride var halıcı. Şimdi göstereceğim size. Aynı zamanda hediyelik eşya dükkanlar da var. Çanak çömlek alabileceksiniz. Burada peri bacalarının suriyetlerini alabileceğiniz yerler var. Şöyle göstereyim size. Evet, burada halılar, özel Avanos halıları. Şöyle bunların hepsi el yapımı. Şöyle işlemeleri var. Eski Türk motifleri falan. Evet, Kapadokya gezimizde şu anda Ürgüp'e geldik. Ürgüp'ün tabii ki olmazsa olmaz gezilmesi gereken yerlerden bir tanesi Asmalı Konak. 2002 yıllar arasında Özcan Deniz'le Nurgül Yeşilçay'ın başrollerini paylaştığı Asmalı Konak dizisinin çekildiği yer. Normalde Asmalı Konak dizisinin ilk bölümleri buraya yakın Mustafa Kemal Paşa'da çekildi. Daha sonra buraya bu gördüğünüz binaya alındı. Şimdi bakalım bu Asmalı Konak dizisini seyredenler içerideki acaba çekilen alanları gördükleri zaman o diziyi anımsayacak mı, onları görelim. Merhabalar. Evet, gördüğünüz gibi burada en önemli yerlerden bir tanesi ise mutfak kısmı. Evet, özellikle mutfak kısmında dizi bölümünde burada bütün dedikodular burada dönüyordu. Ben buraya arkadaşlarımı getirdiğim zaman mutfak kısmı çok küçükmüş falan diyorlar. Normalde kamerada çok geniş gözüküyor. Şöyle mutfağı tekrar bir detaylarıyla görelim. Evet, mutfak kısmında gezdikten sonra sizi Asmalı Konak'ın avlusuna getireyim. Bura normalde Asmalı Konak'ken belli bölgeleri kullanılıyor. Daha sonra burada zaten genişletildi bu konak. Özellikle kişilerin ve turistlerin ziyaretine açıldı dizi bittikten sonra. Giriş fiyatı şu anda 20 TL buraya. Ve içinde de tabii ki diziyle ilgili çeşitli müze tarzı şeyler var. Evet İnci, ne görüyoruz burada?
Yani en belirgin olan şey Nurgül Yeşilçam'ın temsili burada.
Yeşilçay.
Burada unutmuşlar Nurgül Yeşilçay'ı.
Evet, harbiden de Nurgül Yeşilçay'a benziyor. Bak gözleri, o sonra burnu falan.
Onu anımsatarak bırakmışlar buraya.
Evet, Nurgül Yeşilçay'ı buraya koymuşlar.
Hatıra. Saçlar, gözler.
Acaba Nurgül bunu görünce ne diyecek acaba? Ne demiştir? Bir de Özcan Deniz'in odasını görelim. Hadi sen bize odayı göstersene, ben bilmiyorum yerini.
Yani filmde hatırladığım kadarıyla bu tarafta olacak.
Evet, Asmalı Konak müdavimleri belli oluyor. Şeyi görelim. Nurgül Yeşilçay'ın ve Özcan Deniz'in odasını görelim. Burada mı?
Şunlardan bir tanesi olması gerekiyor.
Şunlardan bir tanesi mi?
Evet. Sanırım şu ikinci.
Evet.
Sonra tekrar şu gibi.
Evet, bir bakalım burada mıymış? Belki yazıyordur bir şey. Hızlıca koşalım oraya. Burası ama burası.
Asmalı Konak'tan eser kalmamış.
Evet, Asmalı tadilat başlamış burada. Şurada oturuyorlardı galiba böyle. Şurası içerisi.
Evet, buradaki resimde ise benim lise arkadaşım. Bu fotoğrafı var. Şurada görüyorsunuz. Evet, Yeliz'e de buradan selamlar diliyorum. Eğer izliyorsa beni alta güzel bir yorum bırakabilir. İşte Yeliz bu ortadaki olan mutfakta dedikodu yapan kız. Evet, şu anda Ürgüp'ü de şöyle biraz kuş bakışı görmek için bir tepeye çıkıyoruz. Murat, bu tepeden temennin ne?
İyi bir görüntü.
Evet, zaten de Temenni Tepesi'ne çıkıyoruz şu anda. Temennimiz güzel bir manzara. Zaten buradan da kuş bakışı temenni şey oldu belli. Evet, Temenni Tepesi'ne biraz tırmandık. Şimdi Şenolası Ürgüp'ün bir manzarasını görelim.